Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir evde vlog çekiyorum. Televizyon izliyorum. Televizyonda O Hayat Benim böyle bir şey var. Yeri göstereceğim ama Pringles yemiştim ve yemek yemiştim. Birazdan götüreceğim. Daha yeni bitirdim. Şöyle dışarıda yağmur var. Neyse. Petekler bayağı harıl harıl yanıyor. Oo, çok seviyorum petekleri. O şekilde eve yeni geldik. Yani eve yeni geldik demeyeyim. Sabah saat 8'de geldik eve ama bir iki üç gündür falan babaannemde kalıyorduk. Yani cumartesi, pazar, pazartesi, salı, çarşamba 5 gündür babaannemdeyiz. O yüzden yani evimi özlemişim. Eve geldik dediğim gibi bakım çantamı falan göstermedim. Ben o kadar fazla bir şey almadım çünkü ama bir şişe gül suyu aldım. Yani Eclipse'in o şişeleri var, onlardan aldım bir tane. Onun içine gül suyu doldurdum. Sonra aklıma gelirse inşallah. <laughs> Gloss aldım yanıma bir tane lip gloss. Hocam da bozuldu bu arada. Bir tane gloss aldım yanıma. Essence'in gloss lip balmlarından. Televizyona bakıyorum ama Cherry Brownie adındakini aldım. Sonra Baby Lips aldım. Cherry, Mint Fresh ve Pink Punch. Kulaklığımı aldım. Bakın değil. Hobby'nin gliserin el kremini aldım. Clinique'in yüz temizleme hani Different Moisturizing Gel diye bir şey var yani onu aldım. Ben onun şeyini aldım işte, testerını aldım onun böyle tam böyle pakette değil de böyle ufak boyunu vardı. Ben seyahat boyu onu aldım yanıma. Onunla yüzümü falan yıkadım. Öyle. Yani bakım çantam öyleydi. Bir de Clinique'in bu göz çevresi kremleri vardı. Onları aldım. Makyaj çantamda Maybelline göz kalemi The Colossal Kajal. Maybelline The Falsies Volume Express. Black Drama. Yani onun Black Draması. Ve aklıma gelirse Real Techniques'in allık fırçasını aldım. Annemde olanlardan. Onu aldım. Annemde zaten Real Techniques hastalığı var bildiğiniz. Onu aldım. Dediğim gibi powder brush'ını aldım Real Techniques'in.
Başka neler aldım hatırlamıyorum. Bir tane far paleti aldım Black Mist'in. Şey aldım. Bir tane MAC'in rujuna benzeyen The Balm'ın bir ruju var böyle MAC'in ambalajlarına benzeyen. Ondan bir tane böyle şey Just Peach mi öyle bir şeydi adı. Wet n Wild'ın isminden miydi? Ya Wet n Wild'la karıştırıyor da olabilirim. Wet n Wild'ın Just Peach diye bir ruju da vardı. Onu da aldım yanıma hatta. Ama The Balm'ın adını hatırlamıyorum. Onları aldım. Bir de Real Techniques'in göz fırçasını aldım ama hangisi hatırlamıyorum. Çünkü göz fırçalarının ismini tam bilmiyorum. O şekilde. Uyku. Sabah erken geldiğimiz için eve uyku bayağı fazla var ama uyuyamıyorum yattığımda da. Böyle bir sorun var. Elimi nereye attım bilmiyorum. Yani o şekilde. Çok konuşmuşum ki 4 dakika olmuş. Neyse, televizyon izlemeye devam edeyim ben. Güle güle.
Hiç mi umurunda? Hiç mi umurunda değil anne? Seni sevmeyen bir adamla evlenme ısrarı niye Allah aşkına? Ben anlamıyorum sizi ya. Ama ben
Müzik dinliyorum ve One Direction'ın en sevdiğim şarkısı bu sanırım. Gerçekten çok hoşuma gitti. Romantik gibi geliyor bana, bilmiyorum. Çok hoşuma gitti. Öyle kop kop yapıyordum <laughs> yani. Ama bu şarkıyı çok kop kop yapılmıyor. Ben eskiden çok büyük bir One Direction hayranıyım. Yani eskiden demeyeyim, hala o kadar büyük demeyeyim de hayranlarıyım yine yani. Güzel, sesleri çok güzel bence. Ben çok yetenekli buluyorum onları. Başından beri zaten çok seviyorum onları. Hele Liam Forever yapabilirsem inşallah. <laughs> Size şöyle işte kalp gözükmüyor ama neyse. Changes. Ben bunu şimdi yine internetten açayım çünkü çok hoşuma gitti. Zaten yarısını da açtım ben bunu.
Ben Dream TV izliyorum genelde. Çok güzel şarkılar oluyor burada. Bu şarkıyı da beğendiyseniz dinleyebilirsiniz. Ablam ekmek almaya gitti. Geri gelecek. Avicii zaten çok başarılı bir müzisyen, şarkıcı, DJ. Mükemmel yani. Klibi de harika. Size de göstereyim. Avicii'yi bilmeyenler varsa bence internetten araştırın. Bakar mısınız? Çok tatlı. Tam böyle yazı anlatıyor bence. Ha, tam olarak yaz yani. Şimdi kış da yani orada. <gasps> Ay çok zevkli o. <laughs> Gerçekten bayılıyorum böyle ekstrem tarzı şeylere. Neyse. Ben size bir dışarıyı göstereyim. Anlayabilirseniz yağmur yağıyor. Görebiliyor musunuz? Bilmiyorum yani karşı apartmanın camları falan ıslak bildiğiniz bayağı. Şu tırnağıma bakar mısın? İğrenç oldu. Onu silip zaten tekrar yapacağım. Hani bu şekilde benim şu an. Bizdeki durum böyle yani. Böyle. Ben Avicii diye bunu indiririm kesin şimdi. <laughs> Bu arada ben artık böyle günlük vloglar çekmeye de başlayacağım. Bakalım nasıl olacak. Ama çekeceğim. Evet arkadaşlar, benim günlük vlogum bu şekilde. Yani ben günde böyle şeyler yapıyorum bir gün içerisinde. Genelde böyle lip balmım hemen böyle <gasps> kırıldı. Lip balmımın kırıldığı doğrudur. Ambalaj zaten dandirikti.
Şekerim, bu yılın modası budur.
Ay herkes kapışır şimdi. Pişti olmayalım.
Tamam.
Olduk bile.
Gofret gofret olalı böyle çikolata görmedi.
Çok saçma bir reklam.
Bir lezzet şaheseri Sarelle Duo Gofret.
Türkiye'nin en uzun roller coaster'ı, Taş Kafalar Mağarası, Kahkaha Geçidi, Zero Gravity, Türkiye'nin ilk dehşet oteli ve her yaşa heyecan dolu yüzlerce eğlence.
<gasps>
Avrupa'nın en büyük kapalı eğlence parkı Moi Park'ta tam gaz eğlence seni bekliyor. Moi Park, Türkiye'nin en büyük alışveriş ve yaşam merkezi Mall of İstanbul'da.
Yani İzmir'de olmaz veya başka bir şeyin olmaz. Sadece İstanbul olur. Ben de bu şeye çok gıcık oluyorum. Neyse. Çoko çoko. Çoko prens. Sensiz olmaz. Çoko prens. Sensiz olmaz. Çoko prens. Çoko çoko. Çoko prens. Sensiz olmaz. Çoko prens. Sensiz olmaz. Güle güle.